Merhaba değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz on altıncı bölüme. Evet, başlangıç okuduğunuz gibi bir ömür boyu dostluk. Gençlikte başlayan dostluk ileri yaşlarda da sürer bir ömür boyu misali. Evet, sol kısımda gördüğünüz gibi rahmetli babam ve yanında annem, e, ve annemin, e, kuzeni, e, Eşref abla ve e, yanında eşi Muhittin abi, rahmetli Muhittin abi. E, onun da annesini babasını yeni bölümlerde sizlerle paylaşacağız söz verdiğimiz gibi. Evet, bu resim iki bin altı, e, senesine ait olması gerekiyor annemin söylediğine göre. E, çokça görüşürler idi. Hem gençlikte hem ileri yaşlarda iyi bir dostluk, e, sürerlerdi. Evet, şöyle bu fotoğrafta annem babam tarafından, e, kuzeniyle birlikte görmüş olduğunuz gibi ve annemin, e, ayrıyetten kuzenin eşi gençlik yıllarında hem babamın hem de annemin erkek kardeşi Mustafa dayımla, e, yakın arkadaş ilerdi. Evet, yani aslında kısa bir, e, çekim olmuş oluyor sizlerle. Bu nostalji resmi de iki bin altı yılına ait olan resmi sizlerle paylaşmak istedik. Evet, aslında, e, bu kadar söyleyelim. Yeni çekimde, yeni bölümde sizlerle görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz. İyi günler dileriz.